Önceki videoda rekabetin arttığını söyledik. Bu ortamda her şeyi bilmek mi yoksa tek bir alanda en iyi olmak mı daha değerli? Adaylar zihinlerini nasıl kurmalı?
Öncelikle merhaba tekrardan üçüncü serimizde. İlk intronda da bahsettiğim gibi evet artık küresel pozisyonlar çok fazla, aynı zamanda adaylar da çok fazla ve seminerlerimde de aslında bana gelen sorulardan bir tanesi. Artık bu kadar çok fazla iş imkanı varken, artık teknoloji de varken neden görünmeyelim ki, neden sivrilmeyelim ki, neden iş bulamayalım ki? Adaylar tarafından gelen soru genelde bu şekildedir. Aslında aynı soruya benzer şirketler tarafında da bu soru soruluyor. Yani bu kadar aday varken neden uygun bir aday bulmayalım ki? Ama aslında tam da problemi tespit ettiğimiz yerde burası. Yani o kadar çok iş pozisyonu var ve o kadar çok aday var ve herkes ve her pozisyon artık o kadar ulaşılabilir ki bir sivrilmek çok daha zor artık eskisine göre. O yüzden kesinlikle adımları çok doğru, çok stratejik, düşünülmüş ve kararlı bir şekilde atmamız gerekiyor. Soruna gelecek olursak da her şeyden anlayan ama biraz biraz anlayan birisi mi olmak yoksa gerçekten bir alanda uzman mı olmak? Yani burada aslında cevap çok basit. Kesinlikle bir uzmanlık alanı aranıyor artık. Çünkü her şeyden biraz biraz mevcut teknolojimiz, aslında ilk etapta da cevabını verdiğim şey, mevcut teknolojimiz zaten her şeyden biraz biraz yapabilmeyi bütün işlerde sağlayabiliyor artık. O yüzden gerçek bir uzmana artık ihtiyaç var ve hangi alanda uzmanlaşmak istediğinizle ilgili buna tabii ki eğitim sürecinizle başlamanız gerekiyor bu karara. Eğitimini almış olduğunuz eğitim ile birlikte bu eğitim sürecin boyunca elde etmiş olduğunuz birikimler ve katıldığınız programlar ve elde etmiş olduğunuz yetenek ile birlikte iş hayatınızda sivrilme şansınız daha yüksek demektir. Yani aslında birazcık birazcık ama aslında hiçbir uzmanlığı olmayan değil, belirli konuda bizzat ve çok iyi uzmanlığı olan adaylar daha fazla sivrilme şansı vardır.